Yüce hedeflere kilitli ruhlar. Şunu hiçbir zaman hatırdan çıkarmamak gerekir. İffet ve ismet gönüllerimize mal olmuş, nezahat ve ahlak iç dünyamızın derinliği haline gelmişse hep sırat-ı müstakimde yürürüz. Kötü ve çirkin şeylere baksak bile onların kötü yanlarını görmeyiz. Görsek bile takılmaz, geçer gideriz. Çünkü bu duyguların arkasında imanı billah, marifetullah ve muhabbetullah gibi dinamikler vardır. Bunlar sayesinde duygu ve düşüncelerimizi sur veya sera içine alabilir, onları kontrol edebiliriz. Ne yazık ki günümüzde toplumun büyük bir kesiminin bu duyguları yitirdiğine şahit oluyoruz. Yitiklerimizin yerini başka şeylerle doldurmaya çalıştığımız için de çelişkilerden kurtulamıyoruz. Nice zamandır ilahi nizamlar mecmuasının kıymetini bilememişiz. Müslümanlar olarak sahip olduğumuz değerleri layıkıyla temsil edememişiz. Diğer yandan birileri bize güzeli çirkin, çirkini güzel, iyiyi kötü, kötüyü iyi göstermiş, dini ve ahlaki değerlerimizi zedelemiş. Bir kısım terör örgütleri de şiddet ve terör eylemleriyle Müslümanlığın aydınlık çehresini karartmış. Pek çok kişi de Müslümanlığı kötü örneklere bakarak anlamaya çalışmış ve bu yüzden sürekli yanılgılar içinde kalmıştır. Adanmışlara verilen lütuflar. Ne büyük nimettir ki bütün bu olumsuzluklar içinde Cenab-ı Hak iman ve Kur'an hizmetine gönül veren adanmışlara önemli bir fırsat ihsan etti. Onları bir tohum gibi dünyanın değişik yerlerine dağıttı. Onlara bulundukları ülke insanlarına ulaşabilecekleri imkanlar, müesseseler bahşetti. Bütün bunlar bugüne kadar yanlış anlaşılan meselelerin doğrusunu gösterme adına önemli birer fırsattır. Bu açıdan kin ve düşmanlığa kilitlenmiş bazı kişilerin diş göstermelerine ve salya akıtmalarına takılmamak gerekir. Dar bir alanda yaşayan dar zihinli, nefret ve düşmanlığa kilitli bu kişiler size ön yargılı bakabilir. Kendileri akı kara gördükleri gibi başkalarına da karayı ak göstermeye çalışabilirler. Fakat öyle günlerdeyiz ki, dünya kadar insan aydınlığı sizin etrafınızda arıyor. Size düşen vazife de enerjinizi sağa sola dağıtmadan, bütün istidat ve kabiliyetlerinizi gönül verdiğiniz gaye istikametinde kullanmaktır. Cenab-ı Hak bugüne kadar size ekstradan çok büyük lütuflarda bulundu. Olan şeyler tamamen O'nun lütuf ve ihsanıdır. Sahabe-i kirama, tabiîn-i fihama ve onlardan sonra gelen mücedditlere, müçtehitlere, Selçuklu'ya, Osmanlı'ya eda ettirdiği misyonu size de eda ettirdi.
Neredeyse gitmedik ülke bırakmadınız. Dünyanın farklı ülkelerinde yüzlerce müessese açtınız. Allah'a binlerce hamdü sena olsun. Nefis cümleden edna, vazife cümleden âlâ, karıncalara, termitlere kendi güç ve kabiliyetlerinin çok üstünde kubbeler yaptıran Allah Teala'nın bizleri şart-ı adi planında hangi sebebe binaen bu lütuflara mazhar kıldığını bilemiyoruz. Belki belli ölçüde sergilenen ihlas, belki de kardeşler arasındaki vifak ve ittifak Allah'ın lütfuna, tevfik ve inayetine davetiye olmuştur. Kıvamınızı koruduğunuz, duygu ve düşünce selametini muhafaza ettiğiniz sürece Cenab-ı Hak kim bilir daha başka ne lütuflarda bulunacak. Peygamber yolunda yürümeye devam ettiğiniz, makam ve mansıplara dilbeste olmadığınız, dünyevi çıkarlara peylenmediğiniz, birilerinin vesayeti altına girmediğiniz, yaşatma duygusunu yaşamanın önünde götürdüğünüz ve gölgelere takılmayarak hep güneşe müteveccih yürüdüğünüz sürece Allah'ın izni ve inayetiyle bu iş devam eder. Bakmayın şimdi esen muhalif rüzgarlara, tsunami'ye, dönüşen dalgalara, zalimlerin hayhuyuna. Takılmayın bunlara. Allah sizinle beraberse kimse size üstün gelemez. Bugün kendini aziz bilenler yarın zelil olurlar. Bugün millete zulmedenler yarın hazan yemiş yapraklar gibi savrulup giderler. Hiç tereddüdünüz olmasın. Çünkü Allah ahirette mazereti kalmasın diye zalime mehil üstüne mehil verir ama ilelebet onu ayakta tutmaz. Gayretullah'a dokunduğunda tokatı da çok şiddetli olur. Kabze-i kudretiyle onu bir kere derdest etti mi, onun iflahını keser. Adet-i ilahiye hep böyle cereyan etmiştir. Tarihte bunun nice örneği vardır. Mefkure kahramanlarının vazifeleri. Şunu da ifade etmekte fayda var. Bazı dönemler vardır ki Allah yolunda yapılan infaklar, ortaya konulan gayretler başka zaman dilimlerine göre ziyadesiyle değer kazanır. Çünkü şartlar çok çetindir. Günümüzde de öyle bir zaman dilimi yaşıyoruz. Bugüne kadar enbiya-i kirama, evliya-i izama, Allah'ın daha başka mükerrem kullarına çektirilenler bugün size de çektiriliyor. Onlar başlarına gelen bela ve musibetlere katlandıkları gibi bugün bizlere de katlanmak düşüyor. Maruz kaldığımız sıkıntılara takılmadan hak bildiğimiz yolda sabit kadem olmak, üveyik gibi kanatlanmak, küheylan gibi şahlanmak da yine bize düşüyor. Vazifemiz Allah'ın izni ve inayetiyle gidemediğimiz yerlere de gitmek, şimdiye kadar açılan müesseseleri, yapılan hizmetleri ve verilen himmetleri katlamaktır.
Kuruntularının arkasında konuşan kimseler altı boş iddialarla milleti kandırmaya devam etseler de Allah şimdiye kadar size önemli açılımlar nasip etti. Ümidimiz o ki bundan sonra daha büyüklerini de yapmaya sizleri muvaffak kılacaktır. Bu hayırlı hizmetleri engellemeye kilitlenmiş karanlık ruhların hevesleri de kursaklarında kalacaktır. Elverir ki biz Allah, Peygamber, sahabe yolundan ayrılmayalım ve kendimizi bir kenara bırakarak yaşatma duygusuyla yaşayalım. Üstlendiğimiz emaneti fevkalade bir azimle, inanmışlık duygusuyla götürebileceğimiz yere kadar götürme gayreti içinde olalım. İman iksiri veya şükür ve sabır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Ne kadar şaşılacak bir haldir şu müminin hali. Başına bela indiği zaman dişini sıkıp sabreder ve bu onun için hayırlı olur. Nimet sağanağına mazhar olduğu zaman şükreder, bu da onun için hayırlı olur. Her daim ifade edilmesi gereken gerçek şudur: küfür ve dalaletten başka her hale hamdolsun. Sapıklığa düşmemişsek, ahiret hayatının köprülerini yıkmamışsak, Allah'la münasebetimizi koparmamışsak, halimize hamdolsun. Hayata böyle bakabilirsek, zannediyorum fırtınaların şiddeti, dalgaların tsunami'ye dönmesi, hortumların yıkıcılığı karşısında sarsılmayız. Allah var, gam yok der, yolumuza devam ederiz. Onu bulan neyi kaybetmiştir, onu kaybeden neyi bulmuştur ki? Onu bulmuşsanız arayacak başka bir şey kalmamış demektir. Ama onu yitirmişseniz elde ettiğiniz hiçbir şey yoktur.